Rehber Mühendis kanalından herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda birinci mertebeden diferansiyel denklemlerin ikinci alt başlığı olan homojen diferansiyel denklemlerin konu anlatımıyla devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım diyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Birinci olarak bizim buradaki homojen diferansiyel denklem, işte değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklem dedik. Lineer diferansiyel denklem tarzına böyle Bernoulli'dir, tam diferansiyel denklem tarzına böyle aşağı doğru adım adım gideceğiz. Ama bunların hepsinin bir formatı var. Yani nedir hocam? Bunlar aslında bizim tanımamız gereken bir arayüz gibi düşünün. Yani bu bildiğimizde karşımıza geldiğinde onun o formatını bilmemiz lazım. Şimdi tanımımız şu şekilde. Aslında diyeceğiz ki tanım derken işte bunun formatını biz size anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu formattakiler homojen diferansiyel denklemdir demeye çalışacağız. O zaman diyeceğim ki bakın arkadaşlar yine şu şekilde. İşte dy bölü dx yine birinci x, y fonksiyonunun x'e göre birinci türevi anlamına geliyor arkadaşlar. Eşittir, bakın bu birinci mertebeden anlamına geliyor. Şu şekilde olacak. Bakın f işte x ve y'ye bağlı bir fonksiyon ve burada da arkadaşlar g x ve y'ye bağlı bir fonksiyon var elimde bu durumda. Ve bakın biz şunu şu şekilde ben bunu tekrar ayırabilirim arkadaşlar. Bakın devam ettiğimde aslında şu hale geliyor. Y'nin birinci türevi anlamına geliyor şu ve bu işte f x ve y'ye bağlı fonksiyonlar yine g eşittir x, yani gx y'ye bağlı fonksiyon tarzında olacak. Yani bizim eğer elimizdeki format, karşımızdaki soru formatı bu tarz bir soruysa bu tarafta birinci türev var ve karşısında x'e ve y'ye bağlı fonksiyonların bölümü şeklinde bir rasyonel ifade tarzında bir şey varsa arkadaşlar bu ne oluyor? Homojen diferansiyel denklem anlamına geliyor. Şimdi peki buradaki çözüm nedir arkadaşlar? Bakın şöyle yazalım. Çözümümüzü nasıl yapacağız? Formatımız bu, anladık. Tamam, çözüm. Bakın arkadaşlar homojen diferansiyel denklemlerde çözüm için şöyle bir dönüşüme gidiyoruz arkadaşlar. Dönüşüme gitmek zorundayız çözümü yapabilmek için. Şöyle diyelim. U eşittir Y bölü X dönüşümü yapıyoruz. Yani soruda gördüğümüz her x, e, Y bölü X yerine U yazıyoruz. Buna göre soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Bakın dönüşümü yapılır. Şöyle yazalım. Bu dönüşümü yaptıktan sonra soru çözülür, denklem çözülür diyelim. Şimdi denklemi çözdük. Elimizde bir genel formülümüz olacak. Sonra genel formüldeki dönüşümü ters dönüşümle X Y'ye geçeriz. Daha sonra diyelim şöyle, daha sonra X Y formata geçilir. Şimdi hocam bu ne demek? Şimdi biraz formata geçilir diyelim. Burada şimdi böyle çok şey gibi oldu arkadaşlar. Böyle sadece sayı gibi oldu. Bir de böyle dönüşüm yapılır, ters dönüşüm falan. Biz zaten ters dönüşümlerden falan çok hoşlanmayız ama öyle çok kafanız karışmasın. Öyle bir şey değil bu. Şimdi arkadaşlar bakın bizim elimizde bir fonksiyon olacak. Yine daha doğrusu bir denklem olacak. Burada x y'li terimler olacak. Ben burada şu dönüşümü yaptığımda arkadaşlar ne olacak bu sefer? X Y değil U'lu terimler elde etmiş olacağım. Çünkü neden? Ben Y bölü X yerine U yazdım. Ve bu durumda denklemi çözdüğümde en son bulduğum genel denklem nasıl olacak? U'lu bir şeyler olacak. Yani U'ya bağlı denklem olacak. O zaman ben ne yapacağım? Ama adam bana bak ne sordu? Dy bölü dx sordu. Yani ne yapmam lazım? İşte buradaki ters dönüşüm derken Yine bulduğum en sonki genel denklemde u yerine y bölü x yazarsam yine normal x y'li, yani bizde istenilen formata dönmüş olurum demek istiyoruz arkadaşlar burada, tamamdır. Bakın format budur. Şimdi bir de hocam şöyle bir şey var. Homojen olup olmadığını nasıl anlayabilirim diye, diye de bir soru verilebilir arkadaşlar. O durumda bakın şöyle yapacaksınız. Böyle bir denklem verildiğinde siz buraya şöyle yazalım. Burada x yerine alfa x yazarsanız, işte y yerine de alfa y yazdığımızı varsayalım. Bu durumda ne olur arkadaşlar? Bakın yine dy bölü dx. Bakın dy bölü dx eşittir. Bakın ne oldu for, formül? F işte alfa x virgül alfa y haline döndü benim birinci fonksiyonum. İkinci g fonksiyonum da yine alfa x virgül alfa y haline aldı. Ve bakın buradan ben bu denklemi çözdüğümde eğer şu hal olabiliyorsa alfa üzeri k eşittir sıfır diyelim. Yani alfa üzeri sıfır çarpı işte f x y bölü işte g x y haline alıyorsa arkadaşlar bu homojen denklemdir. Homojen diferansiyel denklemdir diyelim. Şimdi hocam bu nasıl böyle bir şey diyorsanız hani biraz sonra soruda göstereceğim ama bakın arkadaşlar hani homojende biraz şöyle düşünebilirsiniz. Hocam bak şimdi ne olmuş? Bakın alfa üzeri sıfır olmasının sebebi nedir? Bakın böyle bölülü bir ifadede burada şöyle bir şeyler var demek oluyor demek ki burada. İşte alfa üzeri, yani alfa üzeri beş olacak mesela üst, bu alt taraf yaptığın işlem sonucunda. O zaman üst taraf da alfa üzeri beş olsun ki bakın bu yukarı eksi beş diye çıkar, bakın üzeri sıfırlanır. Yani burası alfa üzeri bir de sıfır, yani alfa üzeri sıfırda bir demek bir olacak. Yani değiştirmeyecek. Sadece kontrol edin. Hani yerine yazdığımızda nasıl kontrol edeceğimizi de şimdi gösterelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar bakın burada konu anlatımını bitiriyoruz. Şimdi hemen bir soru çözeceğiz ve bu konunun anlaşılmasını sizlere yer sağlamaya çalışacağız. Dediğimiz gibi bakın formatımız budur. X'e ve Y'ye bağlı, X'e ve Y'ye bağlı formattadır. İşte buradan çözüm için U eşittir Y bölü X dönüşümü yapmak durumundayız. Buna göre çözümü yapacağız. Evet arkadaşlar şimdi bakın hemen sorumuza geldik. Formüller burada dursun dedik. Soru burada gelsin. Hocam şimdi bakın sorumuz demiş ki x kare eksi xy artı y kare parantez içinde dx eksi xy çarpı dy eşittir sıfır denkleminin çözümünü yapınız demiş. Denklemini çözünüz demiş arkadaşlar. Ya da bir diğer adıyla genel çözümünü bulunuz da diyebilir soruda. Evet arkadaşlar şimdi bakın bu soruyu gördüğünüzde hocam diyorsunuz yani yaptığın iş hiç hoş değil. Yukarıda verdiğin şeye bak. Burada dy bölü dx işte fxy, fgxy falan böyle bölülü parantezli ve işte rasyonel ifadeli bir şeyler vermişsin. Geldin burada yani bildiğin çok ne olduğu belli olmayan bir şey verdin gibi bir konum, yani bir şey söyleyebilirsiniz. Bu konuda bir tık haklısınız arkadaşlar. Ancak bakın burada karşı atıp içler dışlar çarpımı gibi bölüm olanı yaptığımızda yapabiliriz. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar bakın buradaki önemli nokta şudur. Şimdi sizin karşınıza böyle formüller, böyle denklem gelir. Bunu çözler. Senin yapman gereken şey şudur arkadaşlar. Sen bakın şimdi biz daha ikisini biliyoruz. Neyi biliyoruz hocam? Biz değişkenden ayırabiliyoruz ve homojeni artık biliyoruz, anlattık diyelim. Şimdi ne yapacaksın? Karşına gelen denklemin hangi metotla çözülebildiğinin belirlemen gerekiyor. Bunun kararını vermen gerekiyor. Bunun içine denklemi incelemen gerekiyor. Diyeceksin ki bak Şimdi eğer homojeni de bilseydik, bunun dışındaki işte lineerdir, tam diferansiyel bunları da bilseydik daha çok elimizde seçenek olacaktı. Tabii biz şimdi sadece ikisini biliyoruz diye düşünüyorum ve bakacağım. Benim değişkenlerini ayırabilir denklemle çözmek istesem bunu nasıl çözmem gerekir arkadaşlar? Bakın bakmam gerekir. Demem lazım ki x'leri bir yere toplayacağım, dx'in önüne toplayacağım diyebilirim ya da dy'leri de bir tarafa toplayacağım. Yani aslında bunu karşıya atsam hocam ne olur? İşte bu taraf böyle olur. Tamam, dy olur. Birinci adımı yaptım. Ne yapacağım şimdi ikinci olarak? Y'lileri bu dy'nin önüne, x'leri bu dx'in önüne taşıyayım bakalım olabiliyor mu diye düşünüyorum. Bak şimdi. Tamam, bu dx kare burada x'in önünde okey oluyor. Ama bak burada y var. Bu y'yi karşıya atman gerekir ama bu çarpım durumunda bunu içeri dağıttığında karşıya atarsan dx de karşıya geçer. Ya da burada bak xy var. Şimdi bir önceki videomuzda böyle bir soru vardı. X Y çarpım vardı. Her tarafı x y'ye bölmüştük orada. X y'den kurtulmak için. Ama bu tarafı x y'ye bölürken bakın burada bir toplam ve parantez var. O zaman buraya da x y'ye, buraya da x y'ye, buraları da x y'ye bölmen lazım. Yani hiçbir türlü şunu yapamıyorsun. X'leri bir tarafta, y'leri bir tarafta toplayamıyorsun. Yani bak buradan değişkenlerine ayrılabilir denklemi kafadan eledin zaten. Yani bu nedir? Homojen diferansiyel denklem diye çözeceksin. Ve şimdi adam bize bu şekilde vermiş. Tabii siz burada kafa karışıklığına sebep oluyor gibi düşünebilirsiniz. O zaman ne yapacağım? Bak ben bunu karşıya atarsam şöyle bir şey olur bu. X kare eksi xy artı y'nin karesi bu parantez içerisinde dx olur hocam ve eşittir ne olur? X çarpı y dx olur. Şey dy olur. Bak şimdi biraz daha güzelleşiyor gibi geliyor. Şimdi ne yapacağım hocam? Bak şimdi yapacağım ki eğer dy'yi şu dx'i buraya bölü olarak geçip bunu da buraya bölü olarak geçirsem en son şu hale alır bak. Dy bölü dx olur. Ne yaptım? Buradaki x'i buraya, şunu şuraya getirdim gibi düşün. Eşittir. Bu tarafta da bakın ne oldu? X kare eksi xy artı y'nin karesi bölü xy haline geldi. Bak şimdi güzelleşti. Şimdi ben tanıdım bu denklemi diyorsun. Ne hale geldi? Bak burası dediğimiz gibi zaten burası birinci dereceden türev. Yani şu dediğim şey bakın bu üst taraf x'e ve y'ye bağlı bir fonksiyon. Tabi arkadaşlar payda kısmımızda yine x'e y'ye bağlı bir fonksiyon haline geldi. Bakın ne hale geldi? X kare ve işte bunu diyoruz. İşte bakın yapacağımız iş burada bu. Şimdi dedim ki tamam artık ben bunu homojen diferansiyel denklem olduğunu anladım. Çünkü bu hale geldi. Peki arkadaşlar şimdi son bir adımımız var. Nedir? Homojen diferansiyel denklem okey dedik. Yani şu an yüzde elli falanız yani. Bu homojen dedik artık. yüzde yüz tamamlamak için ne yapıyorduk? Bakın bir de şu dönüşüm yapıyoruz. Yani x yerine alfa x, y yerine alfa y yazdığımızda yine bu denklemin aynısını elde ediyoruz. Yani aslında bakın şuradaki şu x ile şu aynıdır. Sadece bu sıfır oluyor mu bir deneyelim. Deneyelim hocam. Şöyle yapacağız bakın arkadaşlar. Şöyle yapıyorum hemen. Eşittir diyorum. Şuradan yapayım madem bunun. Artık biraz kaydırayım. Şöyle dönüşüm için şurayı göstereyim sadece. Bakın yapacağım ki şu denklem için yazıyorum. Dy bölü dx arkadaşlar eşittir. Diyorum ki x yerine eğer alfa x koyarsam ben ne olur? Alfa kare çarpı x kare olur. Haksız mıyım? Tamam hocam doğru. Eksi eğer x yerine alfa x, y yerine alfa y koyarsam bakın şu olur. Alfa x çarpı alfa y Bu kadar. Artı alfa y'nin karesi, yani x alfa kare artı y çarpı y kare olur değil mi arkadaşlar? Bakın yaptım. Bölü alt tarafa bölü olarak koyuyorum. Bakın ne olacak? Alfa x çarpı alfa y yapmış oldum. Tamam mı? Şimdi geldim buradan bak şimdi. Alfa kare, bir alfa burada var, bir alfa burada var. Çarpımda alfa kare, alfa kare. O zaman ben yukarısına alfa kare parantezine alırsam, bakın üst tarafa alfa kare parantezine aldım. Buradan x kare gelir, eksi xy gelir, artı y kare gelir. Değil mi arkadaşlar? Bakın hemfikiriz. Bölü. E burayı da ben bak ne yaptım? Burası zaten alfa kare çarpı xy geldi yine. Bakın gördünüz mü bu hale geldi koyduğumuzda ve eşittir dediğimde arkadaşlar ben burayı şu alfaları yok edersem zaten bunlar birbirini götürüyor ama hadi yapalım. Bakın şu oldu. iki eksi iki olarak geçer. Çünkü bu alfa burada bölü olarak durumundaki bu eksi iki diye geçer buraya. Ve çarpı şu oldu yine. X kare eksi xy artı y kare bölü bakın xy haline geldi arkadaşlar. Değil mi? Buraya kadar okuyoruz. Bakın burası ne oldu yine? Burası bizim şu dediğimiz şuradaki bakın aynı eşit. Bunlar eşit ve bakın buranın üzerinde ne oldu artık? Sıfır oldu. Bakın dediğimiz şuradaki şu duruma geldik. Bakın aynı oldu. Hiçbir şey değişmedi. Birbirine eşit oldu. Demek ki arkadaşlar bunun biz buradan da diferansiyel homojen diferansiyel denklem olduğunun kararına kesinlikle varmış olduk. Artık arkadaşlar ne yapacağız? Çözüm için artık diferansiyel, bakın buradan ben zaten yüzde elli homojen demiştim. Şu kontrolü de yaptım. Artık yüzde yüz homojen diferansiyel denklem bu denklem. Peki hocam o zaman artık buraya çözüme geliyorum arkadaşlar. Çözümde yapmam gereken tek bir şey var. O da şudur. U eşittir Y bölü X dönüşümü yapmak zorundasın. Bu şekilde çözüm oluyor. O zaman artık arkadaşlar hani şuradaki olayı anladık biz. Ben hani şuradaki şu konu kısmını kaldırıyorum. Artık sadece soruyu ortalıyorum arkadaşlar şu şekilde ve bu şekilde çözümümüzü sizlerle beraber yapalım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar o zaman başlıyorum soruyu çözmeye diyorum. Bakın bu dönüşümü yapacağım. Hemen şöyle bir şey yapabilirim. Bakın y eşittir İçler dışlar çarpımı yaparak u çarpı x yapabilir miyim arkadaşlar? Yaparım. Peki benim elimdeki denklem neydi? Öncelikle denklemimi şuraya bir yazayım artık. Bakın y'nin birinci türevi. Bakın artık şuraya y'nin birinci türevi. Dx bölü dy yazmaya gerek yok. Eşittir. Nedir hocam y'nin birinci türevi neymiş? Bakın x kare eksi xy artı y'nin karesi bölü x çarpı y. Hocam şimdi ne yapacağım? Bak sen zaten olayı çözdüğün gibi bir şey. Buldun sen bir şey. Ne buldum hocam ben? Bak sen dedin ki y eşittir ux yaz. O zaman ben burada her gördüğüm y yerine ux yazacağım. Peki hocam başka ne yapacaksın? Bak bir de burada y'nin türevi var. Yani aslında şuradaki şu durumu u'ya y'ye göre türev alacağım hocam. Yani y'ye göre türev alacağım. Yani bana bir y'ler lazım. Bak y'ler lazım. Bir de ne lazım bana? Şöyle yazayım. Bir de bana y'nin birinci türevi de lazım. Bunu da bulmam lazım ki buradaki yerine yazayım. Bunları yerine yazdığımda bütün işlemi çözmüş oluyorum. O zaman bakın bunun ne yapmam lazım? Y'ye göre türevini, yani x'e göre türevini almam lazım. Y'nin birinci türevini bulmam lazım. Nedir hocam? Bakın arkadaşlar bunu şöyle düşünelim. Biz buraya bir u tanımladık. Ancak bu tanımladığımız u'nun tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Yani x'e bağlı bir Fonksiyon da olabilir ya da x'e bağlı olmayan üç, beş gibi bir sayı da olabilir. Sadece dönüşüm yaptık. Onu tam bilmediğimiz için sanki burada çarpımın türevini alıyormuş gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Peki çarpımın türevi nedir arkadaşlar? Çarpımın türevi şudur. Birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı artı ikincinin türevi çarpı birincinin aynısı. O zaman bakın birincinin kendisini aynen yazdım. U çarpı bakın ikincinin birincinin aynısı çarpı ikincinin türevi yani bir oluyor direkt. Çünkü x'in türevi x'e göre bir. Artı şimdi de birincinin aynısı çarpı ikincinin türevi artı birincinin türevi artı ikincinin aynısı. Birincinin türevine ben u bu derim. Aslında bunu da şöyle parantez içinde şöyle yazabilirim. Bakın du bölü dx demektir arkadaşlar. Bu x'e göre türev alıyoruz. Çarpı x'tir arkadaşlar bu. Çünkü birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı yaptım. Bakın buradan bu denklemi çözmüş oldum. Tamam mıdır? Bakın artık o zaman bir şöyle bir karar verelim yine. Bakın ben buradan her şeyi buldum. Neyi buldum hocam? Y'nin türevinin ne olduğunu buldum. Hatta şöyle yazalım o zaman ben bunu şu şekilde. U artı U'nun türevi çarpı x'tir arkadaşlar bu da. Tamam mıdır? En son buradan da bunu bulmuş olduk. Artık bunu da yaptım mı hocam? Yaptım. Ne yapman gerekiyor? Artık elinde hiçbir şey kalmadı. Artık yapman gereken tek şey burada bulduğum bu u'lu değişkenleri buradaki fonksiyonlu denklemde yerine yazmak ve denklemi çözmek. O zaman hemen yazıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan yazıyoruz. Hatta buraya artık kırmızıya dönelim. Nedir hocam elimizdeki? Bakın y'nin birinci türevi diye bulduğum şey ne? Bakın u artı u'nun birinci türevi çarpı x. O zaman ben buraya yazacağım ki u artı u'nun birinci türevi çarpı x diyorum arkadaşlar. Eşittir. Başka bir şey kalmadı burada. Şimdi buradaki şeyleri yazacağım. Bakın şöyle yapayım yine. X'imiz zaten arkadaşlar x kare. Burada bir şey yok. Eksi. Peki x ne? X. Peki y ne? Bakın y yerine ux yazıyorum. Şöyle yazayım. U çarpı x yazayım. Çünkü bunu y'nin yerine yazdım. Artı arkadaşlar bakın u çarpı x'in parantez karesi. Çünkü bana y kare lazım. Bakın y kare y'ye ben bu demiştim. Bunu yazdım. Bölü x'im zaten x arkadaşlar çarpı y dediğim şey ne? Tekrar yazıyorum. Bakın u çarpı x yazıyorum y'ye. Bakın bu hale getirdim. Şimdi burayı biraz düzenleyelim. Bakalım elimizde neler olacak arkadaşlar. Bir görmüş olalım. Tamam dedik. Bunu da bulduk. Bakın yerine yazmayı da gösterdim. O zaman şuradan başlıyoruz. Eşittir diyorum. U artı x çarpı du bölü dx yazıyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki şu u'nun türevi olan şey. Yani çünkü u'nun türevini biz x'e göre almıştık buradan. O zaman du bölü dx olur. Tamam hocam eşittir. Bakın şurayı düzenleyelim. X kare. Hatta şurayı şöyle yazalım bakın arkadaşlar. Şurayı bir düzenlemiş olalım. Bakın x kare buradan bir x kare var. Burada ne var arkadaşlar? Eksi x kare u var. Değil mi? Bakın yanlış yapmıyorum. Artı x kare çarpı u kare var yine. Değil mi arkadaşlar? Bakın bu var. Bölü burada bu kadar. Bölü burası da x kare Çarpı u var. Bakın en son bu oldu. X kare u çarpı x kare artı u'nun karesi çarpı x'in karesi bölü x kare çarpı u. Bakın ben şimdi şöyle bir şey görüyorum burada. Buradaki her bir x, x kare parantezine alırsam burayı ne olur? Bakın şöyle devam edelim madem. Bakın ben burayı x kare parantezine alırsam paydayı, payı daha doğrusu. Buradan bir bir gelir. Eksi u gelir. Artı u kare gelir. Değil mi? Bölü. Peki alt tarafta da zaten x kare çarpı u var. E bak buradan ne oluyor? Buradaki iki x kareler birbirini götürüyor. Ve bizim en son elimizdeki denklem şu hale geliyor. bir eksi u artı u'nun karesi bölü u haline geliyor arkadaşlar. Ve denklemimiz bu hale geldi. Peki hocam şimdi ne yapacağım? Şimdi yapacağımız şey şu. Bakın burada da bir u var. Ben bu u'yu da karşıya atabilirim. O zaman şöyle olur bakın arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle biraz daha kaydırıyorum. X çarpı du bölü dx eşittir bir eksi u artı u'nun karesi bölü u eksi u haline geldi. Bunu karşıya attım. Ne yapacağım şimdi? Hemen bir payda işlemi yapayım. Yani bunu bununla çarpıp topladığımda en son bakın şu hale geliyorum ben. X çarpı du bölü dx eşittir ne oluyor arkadaşlar? bir eksi u artı u'nun karesi eksi u'nun karesi bölü u haline geliyor arkadaşlar. Ve bakın burada bir şey daha dikkatinizi çekiyor umarım. Bakın bunlar birbirini götürüyor ve en son bizim elimizde aslında şöyle bir şey kalıyor arkadaşlar. Eşittir x çarpı du bölü dx eşittir bir eksi u bölü u haline geldi. Bakın burada bir tanıdıklık olması lazım. Nedir hocam tanıdıklık? Ben burada bir şeye düştüm. Bir duruma geldim. Nedir hocam o durum? Değişkenlerine ayrılabilir duruma geldim burada. Yani hocam bak x var, dx var, du var, u'lu terim var. Yani ben buradaki u'lu terimi karşıya atarsam bak burası x'ler olur. Sadece dx bölü x kalır. Burası da sadece u bölü du'lar olur. O zaman bak ne yapacağım? Değişkenlerine ayrılabilire düştüm. Bakın u burada. O zaman ben u'lu tarafları bu tarafa, x'li tarafları karşıya atacağım. Yapalım. Bakın du'muz vardı zaten. Bakın u buradan bir u olarak çarpım gelir. Burası da bir eksi u haline döner arkadaşlar. Yani içler dışlar çarpımı yapıyorum gibi düşün. Eşittir. Burası da arkadaşlar bakın dx olur. bir bölü x olur. Çünkü bak buradaki x buraya bölü olarak geçer. Buradaki dx karşıya geçer. Ve bak en son bu hale geldi. Şimdi sen bak bunu biliyorsun. Bu nedir senin için? Bu artık değişkenlerine ayrılabilir bir denklemdir. Yani sen burada artık değişkenlerine ayrılabilir denklemin çözüm yolunu uygulayarak bu denklemi çözüp u'yu, x'i bulabilirsin. Genel çözümüne ulaşabilirsin. O zaman hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şöyle bir şey yapacağız. Burada şöyle bir durum var.
Önemli bir nokta var arkadaşlar burada. O da şudur. Yani aslında burada ne yapmamız lazım? Şu şekilde iki tarafında integralini almanız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Evet hocam. Ama bakın burada bir u bölü bir eksi u'luk bir durum var. Yani bunun direkt integralini almadan bunu bir e, basit ya da şöyle diyelim polinom bölünmesi yapmanız gerekiyor. Yani bakın şuranın üst tarafın derecesi alt tarafın derecesinden büyükse veya aynıysa bir polinom bölmesi yaparak işlem yapmamız gerekiyor. Onu da hemen şurada yapalım. Bakın arkadaşlar şöyle yapacağız. U bölü bir eksi u'ya bölmem lazım benim bunu. Peki nasıl yapacağım? Ben burayı eksi bir ile çarparsam bunu ulaşmaya çalışıyorum. Eksi bir ile çarptım. Bakın ne oldu? U eksi bir oldu. Ben bunları taraf tarafa çıkardım. Bunlar birbirini götürdü. Yani bir kaldı burada sadece. Artı bir hatta. Peki hocam bunu neden yaptık biz? Bunu şundan dolayı yaptık. Pardon arkadaşlar şöyle gözükmedi. Bakın şöyle biraz daha kaydırdım. Peki bakın arkadaşlar tekrar söylüyoruz. Burada elimizde bu vardı. En son bunu elde ettik. Burada şu var arkadaşlar. Şöyle diyelim. Burası artık şunu görmek lazım. Direkt integralini çıkaramıyoruz bunun. İntegrali yapmak için burada bir şöyle bir şey var. Tam sayılı kesir var burada aslında. Yani buranın payı paydasından daha büyük. Bu durumlarda arkadaşlar polinom bölmesi dediğimiz bölmeyi yaparak aslında bunu basit kesire indirgememiz lazım. Çünkü biz basit kesirin integralini biliyoruz. O da ln x'tir mesela. bir bölü x'inki ln x'tir. Ama işte üç x bölü ya da üç x kare bölü x'in integralini direkt alamazsınız. Yani alırsınız ama ln x yani şöyle çıkmaz mesela. Hemen şöyle yazalım mesela arkadaşlar bakın. Diyelim ki biz bir bölü x'in integralini biliyor muyuz? Biliyoruz. Ln x diye çıkıyor integralden. Ama işte üç x kare bölü x'in integrali direkt ln üç x kare bölü x diye mi çıkıyor? Hayır. Ne yapıyor? Bak sen bununla bunu bölüyorsun ve bak burası üç x'e indirgeniyor ve bak bu artık bir polinom. Sanki polinomun dışarı, yani bu nedir? üç x kare bölü iki diye çıkar. Bak bununla bunun arasında çok büyük fark var. Yani böyle olmuyor işte. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar da tamamen pol, yani İntegral ve türev bilgisi arkadaşlar. Zaten bakın bu diferansiyel denklemler matematik alanda biraz üst level seviyedeki durumlardır. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Hepsini yani buraya kadar olan diğer matematik bilgilerini iyi bilmen gerekiyor. Yani türevi iyi bilmen gerekiyor. İntegrali iyi bilmen gerekiyor. Yine bakın buradaki bu polinom bölmelerini, basit kesirdir, yani bileşik kesirdir ya bunlarla ilgili şeyler. Yani özetle önceki tüm matematik, temel matematik ve bu alan matematiği ile ilgili işte o türevdir, integraldir o konuları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sıkıntı olur diyelim. Şimdi bakın o zaman bunu anladık. Bakın çünkü burada farklılıklar var. O zaman ben bunu polinom bölmesi yaparak basit kesire indirgemem gerekiyor dedim. Ve bakın u'yu bir eksi u'ya böldüm ve bu durumda ben şunu elde etmeye çalışıyorum. O zaman eksi bir ile çarparsam bakın ne olur? U eksi bir olur. Tabi bunu buradan çıkartmam lazım. Bakın bu u'lar birbirini götürür. Burada direkt artı bir kalır. Peki ben bunu nasıl yazacağım? Bakın bunun yazımı da şu şekildedir arkadaşlar. Bu polinom bölmesinin şu şekilde eksi bir burada bölüm artı diyelim. bir bölü kalan bölü bir eksi u şeklinde yazacağız. Tamam mıdır? Bakın Buradaki bölüm artı bir eksi u bölen bölü kalan. Yani bakın içler, yani burada yine basit kesirle bileşik kesirle çevirmeyi yaparsanız bakın eksi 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 bir artı u, yani bakın yine ben buradaki şu u'yu yani içler dışlar çarpımı yaptığımda yine bunu elde ederim arkadaşlar şu durumdayken, tamam mı? Yani değişi bozmadım. O zaman bakın ben bunu yaptığıma göre o zaman şuradan şöyle yazıyorum. Şu şekilde parantez diyorum. Eksi bir artı bir bölü işte bir eksi u'nun işte şu şekilde çarpı du diyorum ve eşittir diyorum arkadaşlar. bir bölü x çarpı dx diyorum. Tamam mıdır? Hocam buraya kadar bir problem var mı? Yok diyorum. Şimdi ne yapacağım? Bak artık değişkenden ayrılabilir bir denkleme dönüştüğünü gördüm. Hemen yapmam gereken şey her iki tarafın da integralini alarak buradaki bu d'lerden yani türevlerden kurtularak denklemimi bulmak arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Bakın buradan ne olur burası? Eksi u diye çıkar dışarı. Değil mi? Çünkü buranınki bu. Hani şöyle ayrı ayrı düşünüp dağıtıyormuş gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şöyle diyelim artı. Bakın u diye çıktı. Peki burası ne çıkar? Bakın artık burası bir bölü x'li bir şey. Yani şuranın tamamına sen bir bölü a diyebilirsin. bir bölü a integral dışına nasıl çıkar arkadaşlar? Ln a diye çıkar. O zaman bir bölü bir eksi u da ln şöyle çıkar. bir eksi u şeklinde çıkar integral dışına. Burada hemfikiriz. Bir problem yok. Eşittir. E burası ne çıkacak? Ln x diye çıkacak hocam. Tabi burada artı bir de ln c de diyebilirsin arkadaşlar. Dün bundan bahsettik. Bir önceki videomuzda bundan bahsettik. İstiyorsanız sadece c de diyebilirsiniz veya ln c şeklinde de yazabilirsiniz. Hiçbir şey değişmez. Her ikisi de sabit bir sayıya tekabül eder. Tamam mıdır arkadaşlar? Bakın bunu da yaptık. Buradan sonra yapacağımız işlem nedir? Aslında denklem burada bitti hocam. Buradan sonra yapacak bir şey yok. Ama şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bakın daha doğrusu burada çözüm bitti derken bunun dışında başka bir işlem yapmak istiyorsanız yapın. Yani şunu karşıya atabilirsiniz. Bakın burada karşıya attığınızda ne olur? Ln toplam veya fark olduğunda aynı ln parantezinde çarpım olarak falan yazabilirsiniz ama bunlara girmeye fazla gerek yok. Bizden genel çözüm istemiş. Bakın budur. Ve şöyle olacak bakın arkadaşlar. Ben şimdi burada genel çözüm buldum. Şöyle yapayım. Genel çözümü buldum. Ancak arkadaşlar benim denklemim x ve y cinsinde. Benim denklemim u cinsinde değil. Ben u'ya göre çözüm yaptım. O zaman ne yapacağım? Hemen ters dönüşüm dediğim olay şuydu. Bakın ben u dediğim şeyi y bölü x olarak tanımlamıştım ilk başta, değil mi? O zaman geleceğim buradaki her u gördüğüm yere y bölü x yazacağım ve o şekilde denklemi bitireceğim. O zaman yazalım bakın. En sonunda kırmızıyla yazalım. Bakın ne olacak? Eksi y bölü x oluyor burası. Artı ln bir eksi y bölü x oluyor arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Bakın y yerine yazdık ve bu da eşittir. Zaten burası ln x. Bununla ilgili bir hatamız, bir değiştirecek bir şey yok. Tabi buraya da artı istiyorsanız direkt c yazın arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın arkadaşlar o zaman bizim işlemimizin çözümü, denklemimizin sonucu budur. Ve bakın x'e ve y'ye bağlıdır. U'mu ortadan kaldırdık arkadaşlar. Hiçbir problem kalmadı. Bizim çözümümüz bu. Ve size şöyle bir şey diyebilir işte y bir eşittir üç olsun mesela. Böyle bir dünkü tarzda böyle bir soru vardı. Bunu verebilir. Buradan siz ne yaparsınız arkadaşlar? İstiyorsanız şuradaki c'yi de hesaplayabilirsiniz. Ama tabii hesaplamak istemiyorsunuz. Yani hesaplamayı sormuyorsa buna genel çözüm olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden bu genel çözümü bulmanızı ister diyelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çözümümüzü bitirdik. Son bir kez şöyle denklemi e, tanımını ortalayalım. Bakın bu tarzda olacak. Bölüm veya şuradaki soruda olduğu gibi böyle karşılıklı olarak çapraz çarpım, yani içler dışlar çarpımı yaparak şu şekilde de verebilir. Yani bu yanlış değil, böyle de olabilir. Ama format aslında budur. Ve bu denklemin çözümünü yapabilmek için bakın ne yaptık? U eşittir Y bölü X dönüşümü yaptık. Ve biz bunu yaparken aslında soruda da olduğu gibi bakın Y bölü X dönüşümü yapıp doğru bir işlem yaptığımızda aslında bizim sorumuz şurada gördük. Neye dönüştü arkadaşlar? Değişkenlerine ayrılabilir denkleme dönüştü ve ben bu değişkenlerine ayrılabilir denklem gibi çözümü yaptım ve en sonunda yine ters dönüşümü dediğimiz ilk başta yazdığımız bu u eşittir y bölü x'i en son bulduğum denklemde yerine yazarsam arkadaşlar yine genel çözüm bulmuş olurum ve doğru çözüme ulaşmış olurum diyelim arkadaşlar. Ve bu şekilde de şöyle tekrar ortalayalım ve sorumuzu bitirmiş olalım arkadaşlar. Bu şekilde homojen diferansiyel denklemi de halletmiş olduk. Bundan sonraki videomuzda lineer diferansiyel denkleme giriş yapacağız. Onun tanımını vereceğiz ve soruların çözümünü göstermeye çalışacağız arkadaşlar sizlere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlattıklarım rahat bir şekilde anlaşılmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın diyelim.